Arkadaşlar yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere bir ders çalışma günlüğü çekiyorum. Sonunda bunu çekebiliyorum. Benden çok da istiyordunuz. Yani gidin tüm videolarıma bakın. Hepsinin altında bir ders çalışma hani vlog istiyorsunuz illaki. Ben dedim en sonunda çekebildim bugün. Müsait bir zamanımı buldum. Bugün cuma, okullar e, şey tatil oldu, kar tatili oldu. Dışında zerre kar yok ama diğer yerlerde yağdığı için İstanbul'un diğer yerlerinde burada hiç yağmıyor maalesef. O yüzden biraz saçma geldi ama olsun yine de. Ee, o yüzden dedim ki yani bugün de size bir ders çalışma videosu çekebilirim. Şimdi üç buçuk normalde benim pilatesim vardı ama hocaya şimdi mesaj attım. iki buçuk almak için. Geri dönüş bekliyorum ona. Hani hazırım, çantam falan da hazır. Ee, pilatese gitmeden önce de dedim hani Starbucks'a giderim. Bir şey içer, orada ders çalışırım biraz dedim. Sosyal sınavım var. Pazartesi günü. Bugün dil sınavı vardı, ertelendi. Pazartesi sosyalim var. Zaten bugün ona çalışacağım. Belki matematik dersi yaparım hocamla. Bilmiyorum. Onu henüz ayarlamadım. Belki konuşmadım onun hakkında. Ama şimdi geri dönüş bekliyorum. Ona göre zaten çıkacağım biraz. Selam. Şimdi eve geldim. Bu sefer bağırarak konuşabilirim çünkü evde tekim. Ee, sporum bitti. Ee, zaten gördünüz önceden. Ee, eve geldim, duş aldım. Ee, işte Starbucks'ta ders çalışmıştım falan. Ee, ondan beri ders çalışamadım. Saat şu anda dört ya da dört buçuk bir şey olmadı. Çünkü eve yürüyorum ben biliyorsunuz. O da yarım saat falan sürüyor büyük ihtimalle. Şimdi geldim dediğim gibi bir şeyler yiyeceğim, atıştıracağım. Dünden kalan makarna vardı. Onu yerim büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Ondan sonra da e, sosyalden devam edeceğim yine. Hocama yazdım, matematik hocama özel ders için. Yani cevap gelemedi henüz. Gelirse eğer saat altıda matematik dersim var ama kesin değil. Ee, onun dışında şimdi işte atıştırmalık bir şeyler yapıp e, konu anlatımı izleyeceğim. Nereden izlerim artık bilmiyorum. Bir konu anlatımı izlerim. Oradan e, artık Edpuzzle falan çözerim. Yani hocanın koyduklarına ya da test çözerim. Test çözmem gerekiyor sosyal bilgilerden. Öyle bir şeyler halledeceğiz artık. Tam olarak ben de bilmiyorum.
Şimdi anca e, videoları izledim, konu anlatımı, konu tekrar videolarını izledim. Ondan sonra e, hocanın koyduğu dokümanlardan birkaç tane daha baktım. Çok az buz notlar aldım. Bir ara vermek isterdim ama vermeyeceğim. Biraz test çözüp öyle ara vereceğim. E, testimi de nereden çözüyorum? Bana çok fazla yazıyorsunuz, kaynak önerisi yapar mısın diye. Ama bilmiyorum. <laughs> Benim kullandığım tek bir yayın evi var kaynaklar için. Başka da bir tane yok. O yüzden yani pek bir öneride bulunamayacağım size bu konularda. Kaynak almak istiyorum ama ben genellikle pek test çözerek çalışanlardan değilim. Test çözerek çalışsam bile zaten hani bizim okulun bize verdiği paraf yayınları var. Onun dışında fen için mesela matematik var ya da ay hayır vitamin var. Ya da matematik için bu ata yayıncılıklar var falan. Bunları genellikle bize okul verdiği için e, ben almıyorum ama hani isterseniz tabii ki bunları da size önerebilirim. Ama paraf yayınlarını pek sevdiğim söylenemez. Yani yayın şeyleri, basımları veya soruları çok hoşuma gitmiyor. Çünkü acayip derecede saçma sapan soruları var ve yani sınava da pek iyi hazırlayacağımı düşünmüyorum. Fakat vitaminden çok memnunum. Fen sınavında mesela vitaminle çalıştım ben. Full vitaminden çalıştım. Bayağı da güzel geçti yani sınavım. Yani şu ana kadar geçtiğim en iyi fen sınavı olabilir yani. Ata yayıncılıklar gayet güzel. Ee, çok öyle şeyler gibi değil. Kolay testler barındırmıyor içinde. Testleri zor ama hani zor olması iyi yani. Özellikle matematik sınavı çalışıyorsanız çok iyi olur. Bende böyle setli versiyonu var. Şu an kalan kısmı okul dolabımda ama burada şeyler var. İşte yaprak testler ya da çalışma yaprakları. Arkasında da bayağı bir e, şey var Ata Yayıncılığın testleri. Onlara da bir göz atabilirsiniz. Ben sorularını falan seviyorum bayağı. Zorluklarını da seviyorum. Ama e, sosyal bilgiler için ben geçen sene kendime beşinci sınıf için sosyal bilgiler şey alıyordum. Şu an altıncı sınıftayım. E, o esnada yanlış kargo geldi bana. E, yani beşinci sınıfını alırken, bu arada hani baktım sonra beşinci sınıf almadım ama yok, beşinci sınıfı almışım ama bana altıncı sınıf gelmişti. Ee, hani işte dedim hani seneye kullanırım falan. İyi de yapmışım. İşime yaradı. Şu şekil. Ata Yayıncılığı. Ay ne Ata Yayıncılığı? Arı Yayıncılığın bu Sosyalimo Akıllı Sosyal Bilgiler Atölyem serisinin altıncı sınıf versiyonunu kullanıyorum. Burada böyle şeyleri de var, versiyonları. Ata Yayıncılığı, Arı, ay, Arı Yayıncılığın o kadar fazla test kitabı var ki bayılıyorum. Gerçekten bu Arı Yayıncılıktan çözmeye. Aynı zamanda çünkü konu anlatımları çok güzel. Konu, çok güzel konu anlatımları var. Mesela size test vermeden önce şu şekilde Konu anlatımları yapıyor. Böyle çalışmalar çözmenizi sağlıyor. Sonrasında teste geçiş yapıyor falan. Acayip güzel. Bayağı seviyorum bunu. Hani kaçıncı sınıfta olursanız olun bayağı işinize yarayacağını düşünüyorum. Sosyal bilgiler açısından da ben Türk, bende şey de var. Türkçe atölyesi de vardı. Matematik de vardı. Şu şekil. Bu Türkçe, bu matematik. Ee, ama bu bunlar matematik atölyem ve Türkçe atölyem şeklinde. Benimki akıllı sosyal bilgi atölyemdi. Daha farklı ama bu ikisi gerçekten hayatımda gördüğüm en güzel test kitaplarından bir tanesiydi. Yakında zaten test kitabı almayı düşünüyorum çünkü kalmadı test kitabım. Neyse, çok konuştum. Bunun burası hasarlanmış. Nereden geldi bilmiyorum. Bugün e, şeye çalışabildim. E, yani şu ana kadar. Adını hatırlayabilirsem eğer, bir dakika. Evet. Türk, ilk Türk devletlerine çalıştım. Büyük Selçuklulara çalıştım. İşte Bizans İmparatorluğu, yani savaşlara, işte Miryokefalon Savaşı'dır falan filan. Onlara çalıştım. Onlarla biraz konu anlatımı ve test çözeceğim. Öyle. Şimdi iki adet konu değerlendirme test çözdüm. Yani şu konuları bitirdim. Hmm. Büyük Selçuklu Devleti'ni ve Yeni Yurt Anadolu konularını alıştırmalarını yaptım ve testlerini bitirdim ama alıştırmaların şey olmadığı için size e, konu değerlendirme testlerinin cevap anahtarını vereceğim. Ama çok kısa bir sayfa falan yani. Ee, öncelikle ilk şeyde testte full doğrum var. Yani e, Büyük Selçuklular'da. <clears throat> Sonra Yeni Yurt Anadolu'da da hmm, dört doğrum bir yanlışım var. beş sorudan oluşuyor yani. Ya şimdi bu üniteden Anadolu'da ilk Türk beylikleri, Türkiye Selçuklu Devleti, Haçlı Seferleri, Türkiye Selçuklu Devleti'nin yıkılışı, e, Türkiye Selçuklu dönemi kültür ve medeniyet, medeniyete yön veren yollar. Pazartesiye kadar yetiştirebilir miyim bilmiyorum. Sosyal konusunda acayip derecede tedirginim. Artık ne yapacağım bilmiyorum. Bu arada bunu hallederken araya şey sıkıştırdım. Eksiklerimi tamamladım. Classroom üzerinden çok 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 zor oluyor. Classroom'da sıfır eksiksiz bir <laughs> şey öğrenci olmak. Yani imkansız neredeyse. Sınıfımızdaki bir kişi örnek vermeden konuşuyorum bunu bu arada. Onun dışında benden çok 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 istiyordunuz bu ders çalışma günlüğünü. Bugün çekebildiğim kadarını çektim. Çünkü gerçekten aşırı yoğun bir günümdü. Ee, hani bilmiyorum ne kadar beğenirsiniz ama benim için gayet eğlenceli bir video oldu. Çekmesi çok zevkli zaten ders çalışma günlüklerini.
Ee, umarım yakında editleyip yollayabilirim size. Umarım seversiniz bu videoyu ve artık bir süre sizi hani rahatlatmış olurum bu videoya. Çünkü yani bir süre daha gelir mi bilmiyorum. Ee, sizi çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve yorumlarınızı zaten sizinle bekliyorum. Aşağıda diyeceksiniz zaten neden videoyu bu kadar çabuk kapatıyorsun. Saat zaten yedi buçuk oldu ve hani o dışarıda kar fırtınası var. Ee, benim bir tık kendime zaman ayıracağım. Bugün hiç yapamadım onu. Ee, ya, ve biraz daha çalışmaya devam edeceğim ama hep aynı şeyi yapacağım için video çekmesi bir tık saçma olur diye düşündüm. O yüzden şu anda kapatıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.